Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Yeni bir bölüme eFootball'a hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra top açılımı yapacağız arkadaşlar. Uluslararası orta sahalardan top açılımı yapacağız. Göze çarpan oyuncuları çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyuncularımıza bir göz atalım isterseniz, kimler varmış. Almanya'dan Wirtz'i görüyoruz. Gerçekten çok yetenekli bir oyuncu. Ee, Türkiye maçında da harika işler yapmıştı. Tabii ezdik onları, o ayrı mesele. Ee, çok yetenekli bir oyuncu gerçekten, çıkartmak istediğim oyunculardan birisi. Beğeniyorum yani. Leverkusen'de de çok iyi oynuyor ve Fernandez, Arjantinli. Arjantin Dünya Kupası'nı kaldırmasında çok önemli bir paya sahipti Fernandez arkadaşlar. yirmi iki yaşında, çok genç henüz. Ee, defansif orta sahada görev yapıyor. Ee, ve benim favorim Dominik Szoboszlai, belki orta sahaların içinde en iyisi arkadaşlar. Macaristanlı futbolcu, yirmi üç yaşında, genç yetenek. Allah buradan e, Wirtz'le Szoboszlai'den birini çıkartırsam çok mükemmel olur. O ikisini çıkartamazsam Fernandez de güzel olur. Onlar da olmazsa bari e, şöyle standart oyuncu değil de en azından Salih Özcan olur. Mesela Gallagher olur. Thomas Partey falan var. Yani en azından bunları bulmak istiyoruz arkadaşlar. Konami, duy sesimizi, en azından bunları ver bize. Ama tabii ki Wirtz'le Szoboszlai'den birini verirsen harikasın, süpersin sen. Geliyor arkadaşlar. Uzun zaman sonra ilk top açılımına hazır mısınız? Evet. Basıyorum. Bastım. Geliyor mu? Szoboszlai, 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 Szoboszlai. Gel bakayım. Lan. üç yıldız oyuncu geldi oğlum. Bu ne abi? Gelmeseydin daha iyiydi. Dante mi geldi yoksa? Bak daha yüzünü görmedim ama Dante'ymiş, görüyor musun? Ya ilk toptan bu olmadı şimdi Konami yani. Bir yıllar sonra top açılımı yapıyoruz. Sen gidiyorsun saçma sapan adam veriyorsun bize ya. Evet, ikinci top açılımına geçiyorum arkadaşlar, geçtim. Kim geliyor? Hadi be, üzme lan bizi. Üzme bizi. Üzme bizi. Konami üzme bizi. Konami üzme bizi ya. En azından dört yıldız verdi. İyi tarafından bakalım. Fiorentina'dan dört numara kim? Tanıdık geliyor. Stoper olabilir mi? İsmini çıkartamadım. Milenkovic. Evet. Stoper olduğunu bildim ama. Evet arkadaşlar, zaten ya oğlum lan eskiler özleniyor be lan. Hani ikonlar çıkartıyorduk ya. Ah be. Eski günler neydi ya? iki yüz MyClub'a bir tane ikon. beş yüz MyClub'a iki ikon. bin tane harcarsan zaten üçünü birden çıkartıyordun. Mükemmeldi. Şimdi yani şuradan bile oyuncu çıkartamıyoruz. Bırakın ikonu. Allah'ım ya. Üçüncü topa geçiyorum. Son zaten bir tane kalıyor. on şeyimiz daha olsa, e-futbolumuz daha olsa Bir top açılımı daha yapardık ama. Lan baş. Aa! Aa! Kim geliyor? Heyecanlandım şu an. Yok, <laughs> boşuna heyecanlanmışım kardeşim. Bende bundan üç tane var zaten. Gerek yok. Bu arada standart kart veriyor zaten. Yani benim için şu an çöp. Şu çıkan kart çöp yani. Başka bir şey değil. Şimdi buradan çıkartamam zaten. Aslında ben nereden açacaktım biliyor musunuz mu? Ee, Süper Lig oyuncularından açacaktım. Açmadım. Açsam, açsa mıydım ki ya? Buradan yapsaydım daha mı mantıklı olurdu? Mesela Kerem Aktürkoğlu çıksa oynar yani. Neymiş? Göze çarpan oyuncu abi kart türü. Oynardı yani. Sağlam da oynardı. Mesela Cengiz Ünder kanatta iyi iş yapardı. Mesela stoper Bardakçı oynatılır yani. Dün de zaten maçta harikalar yarattı. Ee, Barış Barış Alper Yılmaz mesela o da kanatta iyi iş yapar. Gücü de bayağı yükselir. Buradan yapacağım lan. Son top açılımını. Bak buradan yapacağım abi. Buradan mı yapayım? Belki buradan çıkartırız lan. Oğlum Vizzi falan Şibozla'yı çok istiyorum. Ya normalde şuradan top açılımı yapılırdı ya ama ben şansıma güveniyorum abi. Yine buradan yapacağım. Son hakkımı da buradan kullanacağım. Belki Kerem Aktürkoğlu'nu çıkartırdım ama neyse abi, belki Wirtz çıkar ya. Ne olursun ya. O kadar may eFootball parası harcıyorum ya. Hadi ya. Şansa bak. Şansa bak abi. Rezillik be. Rezillik. Lan bir tane oyuncu vereceksin. Onu da vermiyorsun lan. <laughs> Allah'ım ya. Belki de Kerem'i çıkartırdık. Ama var ya bizim şanssızlığımız buradan giderdi bize şunu verirdi. Ben Yunes'i falan verirdi. Ne bileyim Onur Bulut'u verirdi. Salih Uçan'ı verirdi. Kahveci'yi verirdi. Cenk Tosun'u falan verirdi yani. Bizim o kadar şanssızız ki bunları verirdi. O yüzden yapmadım da. Tekrardan şansımı denedim ama olmadı maalesef. Şanssız abi, gelmiyor gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra e, ilk defa top açılımı yaptık. Ama yine hüsran, hiçbir şey bulamadık. İnşallah bir sonraki top açılımında güzel bir şeyler buluruz. Sonraki videolarda, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.